Merhaba sevgili AMİRA Astroloji takipçileri ve sevgili Yay burcu kadınları. Bu videomuzda Yay burcu kadınlarından bahsedeceğiz. Tabii Yay burcu kadınlarından hoşlanan erkekler aynı zamanda. Şimdi Yay burcu kadını olabildiğince özgürlükçü, olabildiğince bağımsız, enerjik, kıpır kıpır, gezgin, yerinde duramayan bir kadın olacaktır. Öncelikle bu kadının böyle olduğunu zaten bilmeniz lazım ve buna göre hareket etmeniz gerekiyor. Bağımsızdır bu kadın. Çok bağımsızlığına düşkündür. Asla kısıtlanmaya gelmez. Şimdi 9. ev Yay burcunun evidir. Uzak mesafe yolculuklar, ticaret ilişkileri, uluslararası ticaret, farklı kültürleri tanıma merakı, farklı ahlak yapılarını algılama, keşfetme daha çok, ama algılama demeyeyim de. Yani algılar zaten de sorgulamadan algılar ama yani şey vardır, yani bazı belgeseller vardır mesela. Belgesellerdeki kişi işte Yay burcu kadını mesela, <laughs> atıyorum Yay burcu. Nasıl işte gidiyor, geziyor, orada ne yemek var hepsini buluyor. Orada hangi nerelere gidilir onları buluyor. Kimler var, oranın nesi ünlü hepsini buluyor, geziyor. Tam bir Yay burcu şeyidir, klasiğidir. Her şeyi, farklı olan her şeyi keşfetme arzusu içindedir Yay burcu kadınları. Şimdi kendi hayatlarına gelenekçi bir yaşam biçiminden gelmiş bile olsa Yay bir kere bunu yıkacaktır. Şimdi diğerlerinden farklı olarak Yay burcu zaten bu yapıyı yıkmış bir insan olarak karşımıza çıkar. Aile yapısı ne olursa olsun bir yay her zaman bu şeyi, özgürlük duygusunu zaten bir şekilde hayatına elde etmiş demektir. Şimdi peki Yay burcu kadını ile berabersek ne yaparız derseniz, bir kere çok kıskanç olmayacaksınız. Bir kere onun sosyal hayatına uyum sağlayacaksınız. Yay burcu kadının çok fazla arkadaşı vardır. Bu arkadaşları onun hayatının bir anlamıdır. Tanıdığı herkes de arkadaşıdır bu arada, onu da söyleyeyim. Yani mesela Yay burcu o kadar fazla insanla görüşür ki, yani bu insanlar arasından iyi arkadaş seçer mi? Evet, ama herkese iyi diyebilir. Çünkü Jüpiter gezegeni tarafından yönetiliyor. Jüpiter iyimser, benefik gezegen olarak bilinir. Sonsuz iyiliği, sonsuz şansı, şans gezegenidir. Yani doğum haritasında Jüpiter'in konumunu nasıl diyeyim, bakarız biz doğum haritasına, Jüpiter nerede, hangi evde? İşte orada o evle ilgili bir takım şansları olur kişinin. Ya da aylık yorumlarda Jüpiter hangi evinize düşüyorsa burç yorumlarında o eviniz, mesela aile evinize düşüyorsa aileyle ilgili şanslar. Jüpiter bulunduğu evi harekete geçirir. Şimdi bu sene zaten yıllık yorumlarımızı henüz yapmadık ama şimdi genel olarak da zaten Jüpiter geri harekette, ileri harekette diye duyarsınız.
Şimdi böyle bir şans gezegeni yönetiyor bu kadını. Bu kadın iş hayatında şanslıdır. Bu kadın dört ayak üstüne düşer. Bir kedidir o. Yani dört <laughs> ayak üstüne düşen bir kedidir yay burcu kadını. Her şekilde ya. Yani işte parası olmasın seyahate çıksın, sırt çantasını alsın gitsin. Gittiği yerde insan bulur. Bulduğu yerde yemek yer, yatar, kalkar, bir sürü hiç başına bir şey gelmez. O kadar çünkü insanlara öyle bir olumlama enerjisi verir ki, öyle bir sonsuz pozitiflik verir ki. Biz hep bundan bahsediyoruz. İnsanlara diyoruz kötü enerjiler vermeyin, kötü enerjiler yaymayın. Çünkü bunlar hep başınıza bela olacak. İşte yay burcu kadını bu sonsuz pozitif enerjiyi karşıdaki insana vereceği için evren de onu sürekli ödüllendirecektir. Evrenin ödülleri sürekli yay burcu kadınına çok fazla bir şekilde gelir. Bu sene yaylar çok zorlandı. Onu da söyleyelim. 2016 senesinde yaylar çok zorlandı. Şimdi serüvenci bir kadındır, gezgin bir kadındır, bağımsızlığına düşkün bir kadındır. Çok arkadaşı vardır. Siz de bunun sosyal çevresine eşlik edeceksiniz dedik. Bunun dışında nasıl bir kadındır? Yay burcu kadını sanat kişiliğine sahiptir, sanatçı kişiliğe sahiptir. Zaten o bir kitlenin üzerinde yer alır. O zaten bir kitleyi yönetir. Egosu yüksektir, özgüveni çok yüksektir. Bir ortama girdiğinde Aslan Burcu gibi kendini gösterme derdi olmayan ama zaten kendiliğinden kendine çok güvenen bir kadın tipidir Yay burcu. O da ateş grubudur. Ateş grubunun zaten en büyük özelliği girişken olmak, mücadeleci olmak. Çok zor koşullarda bile Yay burcu bu koşulları bile atlatabilecek şeye sahiptir. Yay burçlarının zaten hayatlarına baktığınız zaman kadın ya da erkek hep böyle bir iniş çıkış görürsünüz. Yani bir diptedir, bir üsttedir. Asla <laughs> böyle bir standart hayat biçimi yoktur. Zaten bu monotonluktan çok fazla sıkılırlar. Onlar korkak değildirler. Sınırları yoktur. Cesareti sembolize eder zaten 9. ev. 9. ev konuları. Cesaret, uzak mesafe, farklılıklar, farklılıkları tanıma, uluslararası ilişkiler, bir doğuluyla bir batılının sentezi. Mesela İskender, Büyük İskender yay burcudur mesela. Doğu batı sentezi yapmış adam. <laughs> Oradan düşünün. Hani kadınlarda Saba Tümer mesela çok enerjisi yüksek. Sürekli gülüyor, kahkaha atıyor yay burcu kadını. Ve işte yay burcu kadınları sürekli insanlara arkadaşlıkları da çok iyi olduğu için insanlar tarafından sürekli aranan tiplerdir. Bir erkek onu çok kıskanabilir.
Evet, elde edemeyebilir. Elde etmesinin tek bir nedeni vardır. Gerçekten vefa duygusu vardır yay burcu kadınında. Şimdi evet, her şeyi okey. Belki her şeyi görmezden gelir, umursamaz, duygusuzdur, öyle görünür vesaire vesaire. Fakat yay burcu kadını çok vefalıdır. Asla dostlarını yarı yolda bırakmaz. Hayatına uzun bir süre girdiyseniz erkeğinin ya da kadının, ama kadını da öyledir. Bir kere sizi hayatından çıkarmayı kolay yapmayacaktır. Yani sizi biraz zaman geçmesi gerekiyor, alışması gerekiyor ya da gerçekten çok zorlamanız gerekiyor onu ki hayatınızdan çıksın. Ve siz de onun hayatından çıkın ve yıllar geçer, siz kavga etmişsinizdir. Ama kin tutmadığı için kavga etseniz bile, ayrılsanız bile sizde arkadaş olmayı dener. Arkadaş kalır. Yani evlendiniz, boşandınız. Çok dul vardır <laughs> mesela yay burcu kadını. Bu dul kadınlar da boşandıktan sonra da mesela kocalarıyla normal arkadaş gibi görüşürler. Kinlar değillerdir. Bugün bir hata yaptınız, yaptığınız hatayı, ilişkinizde bir hata yaptınız. Kin tutmaz. Yani ya aman boş ver, umursamaz kafasından. Mesela 2 gün, 3 gün geçer. Ondan sonra siz yine gelip aa merhaba ne haber dediğinizde o da merhaba iyiyim sen nasılsın diyebilir. Kin yoktur yay burçlarında, mümkün değil. Belki basit görebilir karşısındaki insanı. Çünkü kendisini biraz fazla kaliteli <laughs> gördükleri için. Öyledirler ama kalitelidirler yani. Şimdi yaylar erkeklerine lord dedik. Kızlarına da mesela düşes diyebiliriz. Düşestir yani yay burcu kadını. Böyle duruşuyla, edasıyla. Onlarda üzerlerine yapışmış bir aristokrasi, bir royallık vardır. Zaten bu royallik girdikleri her ortamda çok kolay saygı, itibar görmelerini ve insanlar tarafından sevilmelerini sağlar. Böyle bir durum. Bunun dışında faydacı yaklaşabilir bir yay burcu kadını, faydacıdır. Faydacı ne demek? Faydası olmayan insanla çok fazla görüşmez demiyorum. Ama kendi çıkarlarını gözetecektir. İhtiyacı olan bir şey varsa bunu açık sözlükle hemen dile getirir, çok uzatmaz. Mesela yani işte eczacıdır diyelim, ilaç satıyordur, mümessildir. Ya doktor arkadaşlarım var mı, beni tanıştırsana falan der. Hani yani siz buradan bir şey beklemeyeceksiniz <laughs> artık, ona tanıştıracaksınız, yapacak bir şey yok. O hedef belirler, o hedefe ulaşmak için de çok açık ve dürüst bir şekilde arkadaşlarından yardım aldığını düşünür. Yay burcu böyle ama kendisi de çok yardım eder. Herkes herkesle tanıştırır. İyi bir iş kadınıdır yay kadını. Çok iyi bir iş kadınıdır. Tek bir eksik yönleri var. Merhametleri çok yüksek. Bu yüzden de iyi niyetinin suistimal edilmesi konusunda herkese açıktırlar. Böyle bir durum. Evet, yay burcu kadınlarından da bahsettik. O zaman şimdi artık videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.